Selamünaleyküm değerli takipçilerim.
Öğrencilerin peşini bırakmadı.
Bu görmüş olduğunuz akü şarj koruma cihazım M P P T marka, fakat e, bu bir farklı M P P T arkadaşlar.
Bartın'da bir aday yanlış okula geldi. Sınava gireceği okula polis ekibi yetiştirdi.
Yani şekil olarak farklı.
Elazığ'da da polis ekipleri sınav mesaisindeydi.
Bu bakınız şu anda ekran göstermiyor fakat
Geç kalan on beş kişiyi sınav merkezine motosikletlerle taşıdılar.
telefonu taktığımda telefonu şarj ediyor. Bakınız şurada yeşil lamba yanıp sönüyor arkadaşlar.
Kayseri'de de benzer görüntüler vardı.
Şarj ettiğini gösteriyor. Şimdi ben bunu sökeceğim arkadaşlar.
Adana Kozan'da genç kız park halindeki aracın bagajına kimliğini koydu.
Daha önce e, yanlışlıkla fazladan almış olduğum bir tane M P P T akü şarj koruma cihazım vardı.
Kimlik rüzgarla aracın içine düştü. Öğrencinin imdadına önce polis, sonra araç sahibi yetişti. Rüzgarın azizliğine uğrayan genci polis son dakika sınava yetiştirdi.
Bununla onu yer değiştireceğim. Yani yer değiştireceğim derken yani bunu buradakinin yerine takacağım. Ekranı görünmediği için arkadaşlar.
Afyon'da Yunuslar geç kalanları sınav merkezine götürmeden önce önlem aldı.
Bugün de bu işlemi yapacağım inşallah.
Kasksız yola çıkarmadılar.
Montajı yaptıktan sonra da çekime devam edeceğim. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar. Buradaki M P P T'yi söktüm. Yeni M P P T'yi taktım arkadaşlar. Şimdi bunun ayarını yapacağım. Ee, şu anda faaliyette gerçi de ama ayarını da yapmam gerekiyor tabii ki. Evet, ayarını da bitirdikten sonra videoyu tamamlayacağım inşallah. Kısa bir video olacak.
Yani sizin de söylediğiniz gibi hayatta her şeyi hakkını vererek yap.
Videoda kalın, izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, e, jeli ayarladım.
Duygularınıza tercüman oluyorum ve şarkımızı başlatıyorum.
Jel aküye göre ayarlarını yaptım. Ekranda, meydanda görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bir de e, telefonu buradan şu çıkışlardan şarj ediyor mu etmiyor mu ona bakacağım arkadaşlar.
Güldük, eğlendik. Şimdi de bingo zamanı.
Denize,
Evet arkadaşlar, şarj ettiğini de gördük.
her şey terle biter.
Bu işlem tamamdır. Burada arkadaşlar Smart marka üç kilowatt yani üç bin wattlık bir invertörüm var arkadaşlar.
Gülüşü, bakışı, hayatın gülüşü olunca anladım.
Bu benim sessiz jeneratörüm.
Sana ne olduğunu biliyorum. Artık benden saklama.
Şuradan bakınız. Kendi anahtarını buradan açıyoruz. Açık bırak, yok kapatıyoruz pardon. Şu kısımdan açtığımızda arkadaşlar bakınız. Şöyle göstereyim tekrar. Bakınız. Şu invertörü açıp kapatıyor arkadaşlar. Bak, invertör kapandı. Şimdi buradan düğmeye bastığım zaman invertör açılacak. Görmüş olduğunuz gibi invertör açıldı. Bakınız invertör bağlantıya geçti arkadaşlar. Şimdi sesi duracak. Yani pervanesi duracak. Biraz çalışsın sonra duracak arkadaşlar. Bekliyoruz.
Devreden çıkmak üzere. Evet, çıktı. Hemen arkadaşlar bakınız. Bununla invertörü açmıştık. Bunun altındakini de bastırdığımız zaman da bak ışığımız yandı. Buradaki üç tane, bir de şu dört tane, şu beyaz da dahil dört ayrı yere iki yüz yirmi volt elektrik veriyor arkadaşlar.
Biricik, her renk ihtiyaçlara uygun yenilikçi ürünler geliştiriyoruz.
Burada da yine çakmaklık gözü mevcut.
Türkiye'deki evlerin lider markası Molped'ten kız sözü.
Bu da on iki volt çıkış var burada arkadaşlar. Bunu da böyle yapmıştım. Evet, önemli olan şuydu arkadaşlar benim için. Bunu da hallettim. Ayarını da yaptım çok şükür. Gayet güzel. Ee, şu anda voltajını görebilmek için arkadaşlar şuraya tıklamam lazım. Bakınız.
Sadece araştırmaların değil, gönüllerin bir numarası. Hepsi burada.
Niye görmedi? Ha, şuradan
Hepsi burada. Dankek'ten yepyeni bir lezzet. Yumuşacık iki kek arası, bulutsu kreması, ipeksi Ülker çikolatasıyla.
arkadaşlar voltajı niye göremiyoruz? Onu bilemedim.
Dankek muz.
Şu alttan voltajları göstermesi lazımdı.
Kaynaştırır herkesi. Dankek'le
M P P T çalışıyor.
E-Bebek'te Mega Bayram fırsatı.
Voltajları göremedim değerli dostlar.
altı on altı Haziran tarihleri arasında yapacağınız alışverişlerde ikinci ürüne net yüzde elli indirim.
İnvertör de çalışıyor. Biraz kurcalamamız gerekecek herhalde ki.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Ha bu pardon. Burada arkadaşlar amper gücü, yani şu anda amper çekmediği için, boşta olduğu için sıfır amper. Burada da yüzde mesela kaç voltaj var onu göstermesi lazım. Yükte olmadığı için onu da göstermiyor herhalde ki. Şöyle şuradan ana ekrana giriyoruz. Tekrar bastığımızda arkadaşlar bakınız şuraya bastığımızda
Yeni Magnum Euphoria.
evet
Ahududulu karadut böğürtlen soslu beyaz çikolata kaplı limonlu
akülerin yirmi yedi derece sıcaklık olduğunu gösteriyor.
yaban mersini soslu sütlü çikolata
Arkadaşlar burada da yirmi altı nokta iki volt. Benim invertörüm yirmi dört voltla çalışıyor arkadaşlar.
her anında.
Şu anda dediğim gibi yirmi altı nokta iki volt. Buraya bastığımız zaman da ekrana dönmesi lazım. Evet arkadaşlar bakınız. Ekrana dönüş yaptı. Ekrana dönüş yaptığı zaman voltajını göstermiyor ama şuraya bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi voltajını görebiliyoruz değerli dostlar.
Aniden
Şimdi ekrandayız. İyi seyirler değerli dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.